Kafa Radyo Doğruluk Elçilerinden hepinize günaydın. Dezenformasyona, yalan yanlış teyitsiz bilgiye karşı farkındalık yaratmak üzere başlattığımız Doğru'nun peşindeki yolculuğumuzda bu hafta konuğumuz klinik psikolog doçent doktor Mehmet Şakiroğlu. Kendisiyle birlikte kaleme aldığımız Sanal Dünyada Çocukları Koruma Rehberi Kapat ve Devam Niteliğindeki Bağlan isimli kitapların ve daha pek çok kitabın yazarı aynı zamanda. Mehmet, hoş geldin.
E, Cansel Hanım merhabalar. <laughs> Cansel Hanım diye başlayarak Cansel'cim diye devam edeyim ben.
<laughs> Mehmet, şimdi biz daha önceki bölümlerde de hep bu dezenformasyon, mezenformasyon gibi kavramları konuşurken aslında hep yetişkinlerden bahsediyoruz.
Evet.
İşte kirli bilgiden kendimizi nasıl koruyacağız, doğruyla yanlışı nasıl ayıracağız diye, ama yetişkinler aslında bu sanal dünyada birer göçmen. Bir de bu dünyanın yerlileri var, çocuklar var.
Evet.
Çocuklarımızı sanal dünyada güvenli bir şekilde nasıl var edeceğiz?
Hı hı.
Onların bu dünyada e, bu özellikle dezenformasyon ve mezenformasyon gibi kavramlara karşı korunaklı olması için neler yapabiliriz?
E, tabii aslında Cansel, benim o konudaki görüşümü sen çok iyi biliyorsun. Ben e, korunmak yerine maksimum bu teknoloji dünyasında adımlar atılması, onun içine girilmesi ve orada e, üretici hale gel, gelinmesi gerektiğini savunan biriyim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ülkemiz e, birçok treni kaçıran ülkemiz artık bu teknoloji trenine tam zamanında binip sanal dünya ya da diğer dünya diyeyim artık.
Hı hı.
Çünkü Metaverse'ün dışındaki bir şey olacak bu artık çoklu evren hikayesi. Orada yer ve pozisyon alması gerektiğini düşünüyorum. Burada problem şu, e, beyinlerin endişeleri ve korkuları bazen kendi zihinlerinin yarattığı birer illüzyon olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazen de konuyla ilgili bilgilerinin azlığından kaynaklı otomatik bir reaksiyon olabiliyor. O yüzden velilerin çocuklarının iyi internet kullanıcısı olması için ilk yapmaları gereken şey çocukla birlikte bu cihazların kullanımı hakkında bilgi sahibi olması lazım. Yani ebeveynlerin bilgi sahibi olması öncelik.
Hı hı.
Çünkü genelde korku ve endişe bilgimizin tam olmadığı karanlık yerlerde ortaya çıkıyor. Ve bu karanlık yerler, yani belirsizlik, bize sürekli olarak o çocukların oralarda başına bir şey geleceğiyle ilgili bir takım sinyaller gönderiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu çok net söylemek lazım. Birinci kural mahremiyet eğitimi.
Evet.
Ee, özellikle çocuğun sosyal medya platformlarında paylaştığı e, bu video ve fotoğrafların ya da işte WhatsApp'tan birine gönderdiği çok da onu mesela çok rahatsız etmeyecek bir fotoğrafın bile hızla dolanabileceği, hızla yayılabileceği ve birilerinin istediğinde bu fotoğrafları onun aleyhine ya da ona bir şeyler yaptırmak için kullanılabileceğini çocuklar bilmeli.
Hı hı.
Birincisi mahremiyet eğitim.
Hı hı.
İkincisi, e, şayet çocuğun sosyal medya, internet kullanımına bir sınırlama getireceksek, bir takım kurallar koyacaksak onunla beraber bir kontrat oluşturmamız lazım.
Hı hı.
Ve Cansel, en kritik tarafı işin, sen de çok iyi biliyorsun, bu kural ve kontrata ebeveynlerin de uyması gerekiyor. Senin çok güzel bir fikrinle oluşturduğumuz bir test vardı. Sabah uyandığınızda işte direkt telefonu elinize alır mısınız diye.
Hı hı.
Biz de bunun üzerinde şunu söylüyorduk. Yani siz gece yatmadan önce telefonu odanın dışına çıkarmaz ve yatak odanızda telefonu sokarsanız bu aslında sizin zihninizin gece boyu telefonda kalmasında ve arada bir onu check etmenizi ve sabah uyanır uyanmaz da elinizin telefona gitmesine neden olabilir. Ama biz çocuğumuza bak yatak odana telefonu sokma kuralını koyup böyle bir kontrat yapacaksak aynı zamanda ona ben de yatak odama telefonumu sokmayacağım garantisini vermemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada bu kural ihlallerinde uygulanacak cezaları da belirlemek lazım. Çünkü bizim ebeveynler genelde kuralı koyarken değil, kural ihlal edildiğinde nasıl bir ceza verdiği konusunda büyük bir sıkıntı yaşıyor. Bir diğer şey,
Nasıl bir, mesela burada bu cezayı biraz açabilir miyiz? Ee, ne olmalı burada ceza?
ceza konu telefonsa telefon mahrumiyeti olabilir belli bir süre.
Hı hı.
Yani günde üç saat kullanma hakkı varsa, ki ben tekrar söylüyorum bu tür kurallara gerek yok. Çünkü kullanım süresiyle bağımlılık arasında bir ilişki çıkmıyor.
Hı hı. Hı hı.
üç saatte bunu iki buçuk saate indirebiliriz.
Hı hı.
Ama kurallara uyduğunu gördüğümüz zaman da ceza varsa pekiştireç, yani ödül de olmalı. O zaman baktık ki çocuklarımız kurallara çok iyi uyuyor.
Hı hı.
O zaman da onları pekiştirecek minik vakit artışları yapabiliriz. Uyku vaktinden belli bir süre önce iletişimi, telefonla bağımızı kapatmamız lazım. Uyumamak değil sorun, sorun uyku kalitesiyle ilgili bir problem çıkıyor. Yani siz telefonu tam böyle alnınızın şakağını tutarak böyle bir süre onda uğraştıktan sonra uyursanız bu uyku kalitesini düşünüyor, düşürüyor. O yüzden de en azından bir işte bir yirmi dakika kadar önce çocuğun telefonla sosyalleşmesini kesmesinde fayda var.
Hı hı.
Bir de tabii aynı şekilde yatakta o telefonu tutarken e, alnımıza düşürme kazaları da <laughs> sık sık yaşanabiliyor. Çok yoğun telefon kullanımı ve e, online oyunlar.
Hı hı.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim sana Cansel, çok rahatsız edici bir durum var ama şu, yani teknolojinin içinde olmalıyız derken oturup bütün gün online oyun oynamak değil tabii ki bu.
Evet.
Bu tüketim üzerine bir kullanımı.
Ha, üretmek üzerine kullanmaktan bahsediyorsun herhalde, değil mi teknolojiyi?
Evet. Bizim üretmemiz gerekiyor ama bütün gün telefon oynuyor. Şimdi öyle bir şey var ki sürekli online oyunda çocuk ve bugün Türkiye'de on sekiz yirmi dört yaş arası gençlerin online oyun bağımlılığı tanısı alabilecek olanlarının düzeyi yüzde otuz yedi.
Çok, çok fazla.
Hiçbir hastalıkta böyle yüksek bir oran olamaz. Hiçbir problemde. Yani aslında bu bağımlılık yüzde otuz yedi dediğimizde aynı zamanda şunu söylemiş oluyoruz. Bu bağımlılık, yani online oyun bağımlılığı bu yaş grubunun normali olmuş durumda.
Evet.
İnanılmaz bir zaman kaybı ve aslında o enerjimizin olumlu kullanabileceğimiz bir e, zamanın, ki on sekiz yirmi dört yaştan bahsediyorum, yani müthiş bir dönem hakikaten, çöpe atılması bir şey oluyor online oyun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii kademe geçmek falan bunlar uzun vadede şey <laughs> yani aslında hiç işime yaramayacak bir şeyin sürekli olarak peşinde koşuyorum.
Hı hı.
Ailelere bir son öneri daha vermek isterim.
Lütfen.
O da şu, e, seninle yaptığımız konferanslarda, bu arada belki e, yetmiş seksen tane konferans yaptık seninle bu konularda ve sen her zaman sahnede çok iyiydin ve çok iyi dinlenen birisin. O yüzden devam ettirmekte fayda var diye düşünüyorum bir yandan.
Eyvallah.
E, şimdi çocuğun teknoloji, metaverse, internet, online oyunda kaybolmasını istemiyorsak o zaman bu dünyayı biraz daha renklendirip biraz daha keyifli hale getirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Biliyorsun biz özellikle sen bunu çok vurguluyorsun. Yani aslında çocuğun bir terazisi var. Yani hangi taraf ağır basarsa orada yer almayı seçiyor. Yaşı itibariyle zaten haz ve keyif peşinde olduğu için biraz da.
Hı hı.
Ama biz çocuğumuzla beraber ortak aktiviteler yapar, planlar oluşturur, beraber iyi zaman geçirme üzerine bir takım stratejiler üretebilirsek çocuk bu dünyanın diğer dünyaya tercih edilebilir olduğunu görecek. Yani işte Kuşadası'nda yazın geliyor çocuklar, işte bizim yaşa, benim yaşadığım sitede anneleri telefon veriyor bunlara.
Hı hı.
İşte bir sıkıntı olursa arayın diye beş dakika sonra telefonu geri getiriyorlar. İşte bu yük oluyor diye. Çünkü atıyorum işte e, bir keresinde oldu, sordum ne yapıyorsunuz oğlum, telefonla hiç işiniz yok mu?
Denize girmek istiyor, oyun oynamak
Ya bisikletli saklambaç oynuyoruz dedi bugün.
Hı hı.
Şimdi bir çocuk bisikletli saklambaç, bu arada garip geliyor kulağa ama çok keyifli. Ee, bisikletle saklambaç oynuyor. Yani böyle bir oyun oynarken çocuğun artık telefondaki hiçbir şey ilgisini çekmez. Ama biz çocukları o...
Peki hocam, çocuğumuzun sosyal medyada bir sorun yaşayıp yaşamadığını nasıl anlarız?
Ee, Cansel, burada yapacağımız tek şey şu. Çocuğumuzun gerçek hali sosyal medyadaki hesabına benziyor mu? Yani orada bir ideal ben mi oluşturuyor? Kendisine benzemeyen bir idealize edilmiş bir profil mi oluşturuyor? Yoksa kendisini olduğu gibi mi yansıtıyor? Kendisini olduğu gibi yansıtıyorsa problem yok.
Hı hı.
Ama idealize edilmiş bir ben oluşturursa o zaman bu gündelik hayatındaki gerçek beninden zamanla uzaklaşmasına, soğumasına neden olur. İşte temelde bakılması gereken şey bu. Kendisi gibi ise sorun yok diyebiliriz.
Süper. O zaman şimdi ilk iş çocuğu olanlar ço- evdeki çocuğa bakıyorlar. Bir de profildeki çocuğa bakıyorlar. Aynı mı değil mi?
Sorun var mı yok mu anlıyorlar. Çok teşekkür ediyorum Mehmet. Ağzına sağlık.
Aynen öyle. Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir projeye başlamışsın. Her zamanki gibi yürütüyorsun. Ee, şu anda bütün bu ekranın çok olduğu dünyada yaptığın şey çok değerli. Ellerine sağlık Cansel.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Görüşmek üzere Mehmet. Her bölümde biliyorsunuz teknolojiden bu konuda nasıl faydalanabiliriz ona bir göz atarak bitiriyoruz. Bugün önereceğimiz yöntem tersine görüntü arama. Sosyal medyada gördüğünüz bir görüntünün gerçekten iddia edilen olaya ilişkin olup olmadığını arama motorlarının tersine görsel arama özelliklerinden faydalanarak kontrol edebilirsiniz. Avrupa Birliği tarafından finanse edilen bu programın içeriği tamamen yapımcının sorumluluğundadır ve Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıtmayabilir. Doğru güçtür, güç sizinle olsun. Haftaya görüşmek üzere.